Merhaba değerli havaseverler, bugün tekrardan yeni videoyla karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce WhatsApp grubumuz açıldı. Açıklama ve yorumları sabitleyeceğim. Ücretsiz şekilde katılabilirsiniz. Bugün sizlerle Mart'ın ortasından sonra beklediğimiz sistemler hakkında konuşacağız. Bir sistemimizin gelme ihtimali yükseliyor ama bir sistem alacağımız belirginleşti şu an, yani onu söyleyebilirim. Diğer bir iki sistemimiz vardı. Bir sistem teğet geçiyor gibi şu an gözüküyor. Ama daha önümüzde 10 gün var. 10 gün, 9-10 güne yakın civarında bir gün var. Bekleyeceğiz. Belki o da değişebilir. Şimdi videomuza geçelim. Tarihleri hemen bir 13 Mart'a getireyim bir. Sonra 5 Mart itibariyle ne olacağını size söyleyeceğim. Şimdi şöyle bir durumumuz var. 13 Mart'ta beklediğimiz sistem evet geliyor. Yukarıda görüyorsunuz. Evet, yani yukarıda görünüyor. Fakat altta sıcak hava atağı yiyoruz. Çok şiddetli. Görüyorsunuz. Dereceleri 25 derecelere kadar yükseltecek bir sıcak hava atağı yiyoruz tüm ülkemize. Şimdi şöyle bir durum var. 13 Mart'a kadar kaç günümüz var bakın bir. 8 günümüz var. Şimdi 8 gün içinde ya bu sıcak hava atağını 13 Mart sisteminde, yani benim beklediğim sistemde, ya bu sistemde sıcak hava atağı alacağız ya da bu soğuk hava atağını alacağız. Şu an ECMF verileri şu an 14 Mart'a getiriyorum. Sistemi bize vermiyor. Sıcak hava atağını bize veriyor şu an gözüküyor. Tarihleri 16 Mart'a getirdiğimde Balkanlar üzerinden küçük bir soğuk hava dalgasının girdiğini görüyorsunuz. Maalesef 13 Mart'taki sistem şu an gidiyor. Hani gözükmüyor ne yazık ki. Şu an o vakitlerde sıcak hava atağı bir daha tekrardan yiyoruz. 16 Mart'ta ise bir dediğim gibi Balkanlardan bir soğuk hava dalgası geliyor. 17 Mart'ta Marmara üzerinden bize, ülkemize yavaş yavaş giriş yapmaya başlıyor ve Karadeniz bölgesinden. Fakat bu iç kesimleri bu soğuk yayılamıyor. Ne yazık ki sadece kıyı kesimler ve Marmara'yı etkiliyor. Belki biraz İç Anadolu'yu gördüğünüz gibi etkiliyor. Doğu Anadolu'yu çok etkileyen bir soğuk olmuyor. Kış, bak şöyle söyleyeyim. 16-17 Mart civarında gelecek olan sistem İstanbul'a kar bırakabilir. Yani ihtimalen var. Kıyı şeritlerinin tamamına kar bırakabilir. İç kesimlerde belki birkaç şehre, onun dışına yani iç kesimlere gelecek bir hem yağış getirmiyor bu. Sadece kıyı ve dediğim gibi Marmara'ya falan getiriyor max. Yani Karadeniz'e ve Marmara'ya getiren sistem. Fakat tarihleri ilerlettiğimizde 20 Mart'ta dediğim bir bu ikinci beklediğim sistem olan son sistem yukarıda gözüküyor gördüğünüz gibi. Ben bu sistemin, yani diğer sistemin de ineceğini düşünüyorum ben halen. Yani şöyle şu 13 Mart'a getireyim, görün siz bir.
Şöyle 13 Mart'a getirelim, evet. Şu 13 Mart'ta ben bu sistemin geleceğini düşünüyorum. Bu sıcak hava atağı bence bizim ülkemize girmeyecek ve bu soğuk hava atağı girecek. Çünkü daha şu an veriler ne kadar pozitifi gösterse de negatife inecektir onlar. Şöyle söyleyeyim. Ben başka verileri de inceliyorum gidip. O verilerde 13 Mart 14 Mart sistemini ineceği söyleniyor. İhtimalleri o zaman oradan baktığında %40 civarlarında bir şey. Ben ineceğini düşünüyorum. Şu an veriler halen daha dünün verileri. Hemen bugünün verilerine bakalım bir. Değişmiş mi? Yani ne yazık ki şu anda vermiyor. Bakayım, evet, şu anda halen vermiyor. Ama dediğim gibi bu 17 Mart civarlarında bir sistemi veriyor bize. Bak sistemin Balkanlar üzerinden giriş yaptığını görüyorsunuz şurada. Yani büyük ihtimal 20 Mart'taki sistemi bize verecek ve bu bol yağışlı geliyor. Ve tüm iç bölgelere ve kıyı bölgelere kar bırakacaktır. İstanbul, Marmara, Akdeniz, Ege, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güney Anadolu. Tüm bölgelere yağış bırakacaktır. Bazı bölgelerde yağmur, kıyı şeritler civarlarında, yani Ege, Akdeniz bölgelerinde. Ama diğer bölgelerde illaki kar bırakacaktır, güzel. Eğer bu sistem inerse. Fakat diğer 13 Mart'taki sistem, şöyle tekrardan bir şey alayım. Heh. 13 Mart'taki sistem ben dediğim gibi %40 ihtimal halen görüyorum. %40 ihtimali var. 20 Mart'ta beklediğimiz, yani 17 ile 20 Mart'ta arasında gelmesini beklediğim sistem ise şu an %60 %70 civarlarında bir ihtimali var. Yani ben size şöyle söyleyeyim. İki sistemi açıklayayım size. 13 Mart'taki sistem %40 ihtimal gelirse güzel kar yağışı bırakır. Etkili kar yağışı bırakır. İç Anadolu'nun tamamı kar alır. Çünkü Balkanlar üzerinden geldiği için yağışı da rahat getiriyor. Marmara üzerinden getiriyor. 20 Mart'taki sistem ise %70 civarlarında şu an ihtimali var, gelme ihtimali. O da yine güzel kar yağışı bırakır iç kesimlere. Bu daha bol yağış sistem 20 Mart'taki. Yine Ege, Akdeniz bölgelerinin bazı bölgelerine kar yağışı, bazı bölgelerine bol bol yağmur bırakacaktır. Diğer bölgeler, diğer iç ve kıyı bölgelerde kar bırakacaktır. Marmara, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güney Anadolu bölgelerine. Fakat şöyle söyleyeyim. Yani 13 Mart'taki ile 20 Mart arasındaki sistem arasındaki fark şu. 13 Mart'taki sistem daha çok mavilikler iniyor. Şöyle şu gördüğünüz mavilikler iniyor. Morluklar ne yazık ki inemiyor ama mavi, yani koyu mavi renk saf kardır. Güzel kar bırakır yani. Açık maviler, şu gördüğünüz açık mavilikler karla karışık yağmurdur. Belki yüksek rakımlara kar bırakabilir. 20 Mart'taki sistemde ben bu mor olan renk olan, yani ana güzel kar bırakacak olan ineceğini düşünüyorum.
Sistemin takibindeyiz şu an. Daha bu 13 Mart sistem için daha 7-8 gün var önümüzde. Daha çok değişkenlik olacaktır. Belki daha iyi bir sistem verecek bize. Ama şu an bence yani sistemler biraz bize Mart'ın ortasından sonra sistem vermeye de mutabık. Bakacağız. Umarım sistemleri bize verir. Yani benim umudum onda var. Bugün videoda bunları konuşacaktım. Yarın yeni video gelecek tekrardan. Yarın umarım daha güzel verileri sizlerle paylaşırım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Değerli hava severler.